Herkese merhabalar. Selim Genişoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefes farkındalığı meditasyonu yapacağız. Dikkatimizi nefes üzerine doğru toparlayarak meditasyon pratiğinde iç alanımızı gözlemleyeceğiz. Bunun için ihtiyacınız olan bir oturma minderi, belki kalça tabanının altına yerleştirmek için, bacaklarınız uyuşmaması için yeterli olacaktır. Hep birlikte rahat bir oturma pozisyonuna gelelim. Avuç içlerini dizler üzerine ya da avuç içlerini bedenin ön tarafında birbiri üzerine gelecek şekilde yerleştirebilirsin. Dirseklerini bedenine yaklaştır. Omurga üzerine başın tepesine yukarıya doğru uzadığın bir alan yaratmaya başla. Kendin için. Omuz başlarını yukarıya doğru çek ve sırtın gerisine doğru yuvarla. Göğüs kafesin biraz daha açılsın ve nefes için yarattığımız bu alanda biraz daha yükselt göğüs kafesini. Avuç içlerini yumuşat, yüz kaslarını rahatlat ve nefes alışverişlerine doğru taşımaya başla dikkatini. Nefesin içeriye doğru akışını gözlemlemeye başlayınca fark etmeye başlayacaksın aslında beden ve zihinde olan birçok şeyi ve içeride olan her şey ve dışarıda gördüğün, duyduğun, fark ettiğin her şey için bir tanık olma halinin doğası gerçekleşmeye başlayacak. Ve kendine bağ kurmaya başlayacaksın bu alanda. Nefes bir köprü gibi beden ve zihni birbirine bağlayarak an içerisindeki mevcudiyet haline yakınlaştırmaya başlayacak seni. Ve zihin ve beden aynı merkezde hizalanmaya başlayacak. Ve dikkatini beden üzerine doğru yoğunlaştırıp oturduğun yeri fark et şu an. Avuç içlerinin dizlerle olan teması, içinde bulunduğun odanda mevcut ısı şu an. Belki bedeninde sıcak ya da soğuk hissettiğin alanlar.
Duyduğun sesler, belki bulunduğun yerin içinden gelen sesleri yoğun bir şekilde hissediyorsun ve dikkatin merkezi haline geliyorlar. Belki daha uzaktan, bulunduğun yerin dışından duyduğun sesler. Belki de daha yakından gelen sesler, kendi bedeninden, nefes alışverişlerinin sesi, kalp atış ritmin, herhangi bir koku geliyor mu şu an burun deliklerinden içeriye doğru akan nefesinle birlikte? Belki bir koku almıyor olabilirsin. Sadece içeriye doğru akan nefesin serinliği ve belki yoğunluğu daha baskın olabilir. Çene ve ağız için rahat mı? Herhangi bir tat var mı şu an ağzın içinde fark ettiğin? Eğer çene kemiklerinin rahatlamaya ihtiyacı varsa açıp hafifçe gevşeterek, dili kendi çukuruna yumuşakça bırakarak ağız içini rahatlatıp gevşetebilirsin. Ve kapalı gözlerini iç boşluk alanına doğru yoğunlaştırdığın dikkatinde bu alanda gördüklerin ve fark ettiklerin ile tekrar kendi nefesine bağ kurmaya başla ve dikkati burun deliklerinden içeriye doğru akan nefesine doğru yoğunlaştır.
Ve şimdi boşalan nefeslerin sonuna sayılar yerleştirmeye başlayacağım. Nefes aldım. Nefesi tamamen boşalttım 1. Nefes aldım. Nefesi tamamen boşalttım 2 şeklinde boşalan nefeslerin sonuna sayılar yerleştirmeye başla. Birden 10'a kadar olan sayma işleminde eğer dikkat dağınıklığı, kafa karışıklığı olursa sorun değil. Tekrar başa dönüp birden başlayarak sayı sayma işlemine devam edebilirsin. Sayıları adeta bir kuş tüyünün suya yumuşakça inişi gibi boşalan nefeslerin sonuna farkındalıkla bırak. Boşalan nefeslerinin sonuna sayılar yerleştirme işleminden yavaşça uzaklaş ve tekrar nefesin özgürce akmasına izin ver.
Bu sefer aldığım nefeslerin başına sayılar yerleştirerek devam edeceğim sayı sayma işlemine. 1, nefes aldım, nefesi boşalttım. 2, nefes aldım, nefesi boşalttım. 3, nefesi aldım, nefesi boşalttım şeklinde aldığım nefeslerin başına yerleştireceğim sayıları. Aldığım nefeslerin başına yerleştirme işlemi ilk aşamadan biraz daha farklı. Nefeslerin başına yerleştirdiğim sayılarla nefesler arasındaki boşlukları da fark etme şansım olacak. Yine sayı sayma işlemi esnasında dikkat dağınıklığı, kafa karışıklığı olursa başa dönüp birden sayma işlemine devam edebilirsin. Ya da bu süre içerisinde 10'a gelirsen tekrar başa dönüp birden başlayarak sayı sayma işlemine devam edebilirsin. Sayı sayma işleminde herhangi bir amaca, hedefe ulaşmaya çalışmıyoruz. Sayma işlemi ve sayılar dikkati nefes üzerine toparlayabilmemiz için sadece bir araç.
Aldığın nefeslerin başına sayılar yerleştirme işleminden de yavaşça uzaklaş ve tekrar nefesinin özgürce akmasına izin ver. Şimdi açık farkındalık halinde kalarak zihnin hareketini gözlemleyeceğim. Zihin kimi zaman duyular ve algılar üzerine yoğunlaşıyor olabilir. Duyduğu bir seste, aldığı bir kokuda. Kimi zaman nefes alışverişleri üzerine yoğunlaşıyor olabilir. Aldığın ve verdiğin nefeste. Kimi zaman bazı düşünceler, kimi zaman bazı bedensel duyumlar ya da duygular içerisinde geziniyor olabilir. Zihnin bu hareketine açık, yargısız ve uyanık bir dikkatle yaklaşarak açık farkındalık halinde kal ve zihninin hareketine tanıklık etmeyi araştır.
Dikkatini tekrar duyular ve algılar üzerine doğru yoğunlaştır. Oturduğun yeri fark et. Duyduğun sesler, aldığın herhangi bir koku ya da tat. Derin bir nefes al burun deliklerinden. Ağzından yavaşça bırak.
Avuç içlerini buluştur, baş parmakları temas ettir kalp merkezine. Başını yavaşça el parmak uçlarına doğru ağırlaştır. Teşekkür et bugünkü pratiğine, burada olma isteğine, sana yaşam enerjisi sunan nefesine ve kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini arala ve aç. Namaste. Evet, bugünkü pratikte bana katıldığın için teşekkür ediyorum. Bir başka pratikte, meditasyonda buluşmak dileğiyle. Soruların olursa bana YouTube kanalım üzerinden ya da sosyal medya hesabım üzerinden ulaşabilirsin. Görüşmek üzere. Sevgiler.